O zaman kılıçlar çekilsin. Guduric, Micic. Sizce öne çıkan oyuncu hangisi olur? Chat'e de soruyoruz tabii bunları.
Böyle bunu bir yanda Süleyman Rodop, bir yanda böyle Devrim Zengi Teregol'deki gibi öyle bir <laughs> şey konuşturur gibi oldu. Form grafiği itibariyle ve iç saha oyunu olduğu için Guduric'in daha çok öne, öne çıkmasını beklenmesi normal. Zaten Guduric'in kötü oynadığı maçı Fenerbahçe'nin kazanma ihtimali yok. Fakat yani Efes'in performansı Micic'le çok e, orantılı. Yani Micic çok belirleyici bir oyuncu Efes'in performansında. Efes'in maça kartviziti koymasında çok belirleyici. Hatta ben şeyi çok şaşırdım. Yani Micic'in çok iyi oynayıp Efes'in kazandığı maç aklıma çok, Efes'in kaybettiği çok az geliyordu aklıma. İşte Alba maçında Micic otuz sayı mı atmıştı? Çok şaşırdım yani o yüzden Micic'in bu kadar sayı atıp bu kadar e, dönem dönem ağırlık koyduğu Efes nasıl kaybeder? E, beni çok şaşırtmıştı istatistiki olarak da. Micic tabii ki hiyerarşik olarak da bence Guduric'in net şekilde önünde bu oyuncu. Herkesin önünde bu oyuncu. Ya fakat o kadar formda mı? Değil. Şöyle bir şey oldu. Micic de bence kendi oyununu değiştirdi. Hücumda yeteri kadar bitirici olamayacağının farkında, şut ritmini yakalayamadığının farkında. O da e, organizasyon yönünde bence çok iyi iş çıkarmaya başladı son maçlarda. O sürekli ben başrolüm şeyini, e, başrolün havasını e, biraz daha yanındaki arkadaşlarına, Larkin'e, Clyburn'e biraz bırakmış durumda. Bu Micic sanki Efes'e biraz daha faydalı oluyor şu dönemde. Fakat ben nedense Guduric'in kariyeri içinde özel bir akşam geçireceğini hissediyorum. Yani e, açıkçası Fenerbahçe'nin bu maçı sanki Fenerbahçe bu maçı Guduric kazandıracak gibi hissediyorum.
Güzel Buğra, sana döneceğim ama Uğur'un bu yorumuyla alakalı benz- bir soru var. Ee, yani yorum var. Oradan bir devam edelim bir. Ee, Özgür Yıldızsoy, hatta bunu sana da soracağım. Guduric bu baskıyı kaldıramaz demiş Özgür.
Çok haklı bir şeyleri var Özgür Bey'in. Kendi, çok haklı kendince gerekçeleri var.
Ama sen sana karşıt.
Bana karşıt ve onun iddia ortaya koyuyor ve onun elindeki koz daha fazla ama ben de daha zor bir ihtimalin bu maç için daha daha yak-, daha yakın bir iddialı bir tahminde bulunuyorum.
Yani Guduric onu kırmadı mı? Ya bence kırdı. Geçen seneki Efes serisinde kırdığını düşünüyorum ben onu.
Ama bu seneki EuroLeague performansı çok çok çalkalandı. Son birkaç e, Partizan maçına kadar yine baktığında yine Guduric'e eksi yazacağımız çok maç oldu Umut'cum.
Yani. Yani son Baskonya maçı hariç bence son iki aylık performansı M V P Micic performansına yakın bir performans.
Buna katılıyorum da işte mesela iki ay dedim mesela. Sezon iki aydan ibaret değil.
Yeter. Ama neredeki iki ay da çok önemli. Ekim Kasım'da mı iyi oynamasını istersin? Mart Nisan buralarda mı daha iyi oynamasını istersin? O da önemli.
Şimdi şöyle, e, şöyle diyelim. Calathes ve Wilbekin'in e, sakatlandığı, form grafiğinin düştüğü, Fenerbahçe'nin çöküşe geçtiği dönemlerde Guduric maalesef orada Fenerbahçe'yi taşıyamadı. O yüzden de bence kendi kariyer hanesine eksi yazmıştı. Tekrardan Wilbekin biraz daha denklemin içine girince Guduric orada tekrardan bence performansını arttırdı. Ama işte o diğer dönemlerde yani unuta, unutmak kadar kolay olmuyor. Neyse ben Buğra'yı bırakayım, çok söz aldım.
Buğra'cığım önce Guduric, ardından da blok halinde Micic'in performansını bize değerlendirmişsin.
Aslında ikisini birlikte değerlendirmeyi düşünüyordum ben. Şöyle, çünkü Guduric'in aslında yükünü hafifletebilecek bir oyuncu var Fenerbahçe kadrosunda.
Olur.
Hani playmaker olarak. Nick Calathes. O kötü oynadığı zaman mecburen başka bir oyun kurucu olmadığı için Dimitris Itoudis Marko Guduric'i playmaker, yani oyun kurucu olarak kullanıyor. Böyle olduğu zaman Guduric'in yükü arttığında, kendi rolünün dışında bir role sahip olduğu zaman o saçmalama, yani tırnak içerisinde söylüyorum, o saçmalama modunu açabiliyor Guduric. Ama kendi rolünün dışına çıkmış oluyor. Şimdi Micic'in geç, geçtiğimiz senelerde çok başarılı olmasının bir etkeni de aynı Calathes gibi yük çeken bir oyuncu vardı kadroda. Krunoslav Simon. Şimdi bu sene böyle bir oyuncu yok Anadolu Efes'te. Böyle bir oyuncu olmadığı için de Micic'in çok fazla rolü var. Hem skor bulmaya çalışıyor, hem uzunları beslemeye çalışıyor, hem diğer takım arkadaşlarına da asist yapmaya çalışıyor. Bununla çok zorlandı ki zaten dinlenemeden döndü. Ergin Ataman da sürekli onu kırk dakika, otuz beş dakika oynattı hem Euroleague'de hem B S L'de. Ve belli bir noktadan sonra teklemeye başladı. Ama benim için burada en can alıcı nokta Micic'in Amerika'daki menajerini değiştirmesi. Yani burada belki Guduric kadar istatistiksel anlamda öne çıkmayabilir ama istek olarak bence çok daha fazla sorumluluk almak isteyecektir. Hani daha fazla highlight kasabilmek için, N B A'deki scoutlara ya da ne bileyim N B A'deki menajerleri kendine daha iyi gösterebilmek için bence çok fazla sorumluluk almak isteyecektir Micic. Öyle düşünüyorum. Ama işin nihayetinde kim daha başarılı olur gecenin sonunda? Bence Guduric daha fazla başarılı olur.
Ya benim fikrim şu, Micic'in kötü oynadığı senaryoda Anadolu Efes maç kazanma ihtimali yüksek. Ama Guduric'in kötü oynadığı senaryoda Fenerbahçe Beko maçı kazanamaz bu maçı. Yani Baskonya maçındaki Calathes, Edwards iyiydi mesela. Koç Dorsey ve Guduric'in peşinden gitmeye çalışırken maçı bırakmıştı. Bu maçta da diyelim ki Calathes ve Edwards iyi, kazanamazsın. Baskonya maçını kazanırdın ama bunu Anadolu Efes'e karşı kazanamazsın. Çünkü Anadolu Efes maçında dönüp dolaşacak. Efes'in savunması o kadar sallantılı ki istediğin her şeyi yapabilirsin ve dönüp dolaşıp o şutlar sana gelecek. Calathes'te artık çok alıştığımız bir görüntü var. Yardım savunmasını Calathes'ten getiriyorlar. İçeriden dışarıya top çıktı. Calathes bomboş bir şekilde duruyor. Yani Calathes beşte üçlü oynarsa ne ala. Ama yani sezon başında oynadı onu bir tek. O da Eurobasket'in vermiş olduğu yazın yaptığı antrenmanlar form grafiğinin artık pik noktasına doğru çıkmaya başladığı dönemi işaret ediyordu. Sonra e, sezon içi düşüş, hafif sakatlıklar ve normalini buluşu olarak sonlandı. O, onun riskine girmek istemez kimse. O yüzden buradaki en önemli faktör Guduric. Çünkü Guduric'in penetresi de Calathes'ten iyi, çembere girişi de daha iyi, orta mesafesi de daha iyi, dışta daha iyi. Ve bence sene başına göre Guduric'teki en önemli şey oyun, oyun görüşü. Yani saha içini görüşü, radarların çok genişlediğini düşünüyorum. Yani daha fazla açıldığını düşünüyorum bakış açısı, görüş açısını. Son iki aydaki Guduric Fenerbahçe maçı aldırabilecek seviyede ama Baskonya maçındaki kendisiyle inatlaşan Guduric'in de Fenerbahçe eksiye çekeceği bir durum. Ee, Guduric olmazsa olmaz iyi oynamak zorunda. Yani Guduric'in kötü oynadığı senede Fenerbahçe Beko kazandıysa çok ekstrem işler olmuştur. Yani Motley otuza çıkmıştır. Dechampierre'le Hayes'in o bazı maçlar oluyor ya yirmişer yirmişer attıkları yani Çok ekstra. Sezonda bir iki kere Fenerbahçe'nin başına gelen bir durum olmuş olabilir. Öbür türlü kısa katkısı ve ana kısa katkısı almadan çok zor. Ee, Wilbekin de çok arayacak Fenerbahçe. Savunma katkısı, topa baskısı çok arayacak. Dorsey geçirgen. Dorsey oynadığında Efes bütün atakları oraya yapacak. Beaubois, Larkin, Micic artık kimse e, orada artı yazacaklar çok kuvvetli. E, Carson Dorsey'e göre ayak çekişleri daha iyi ama Carson'da da savunmada problem var. Ona da atak ediliyor Milano maçı, Baskonya maçına bakıldığında. Yani Carson'ın savunma eksisini kapatabilmesi için Baskonya maçındaki gibi oynuyor olması lazım. Şunu görürüz. Yine bir yerlerde Edwards ve Dorsey'i bir iki dakika sahaya birlikte atabileceğini düşünüyorum. Yani biraz şey olabilir o. <clears throat> Çıkın oynayın. Hanginiz ekmeği getirirse onunla maçın geri kalanını devam edelim diyebilir. Ama bence hiç vazgeçmemesi gereken Baskonya maçındaki ilk yarıdaki perde çıkış oyunları. Kısaları alttan getirerek tepeden çıkardığı perdeler ve forvetten oyunu kurma <clears throat> isteği Itoudis'in Efes'e karşı tutar bu. Var mı Uğur ekleyeceklerin?
Micic eksenindeki şey sana kesin katılıyorum. Buğra da çok güzel şeyler söyledi. Bir tek Buğra'nın şu sözüne sitem etmek istiyorum. Yani Efes'te bu sene Simon tarzı bir oyuncu yok. Yani Avrupa'da nerede var? Hani zaten öyle bir oyuncu bir taneydi. Öyle bir joker bir kişiydi zaten. Artık sahneden çekildi. Belki ona da profil olarak en yakın olabilecek oyuncu da Fenerbahçe'deki Guduric zaten. Oyuncuların tarzları arasında elbette farklar var. Elbette e, karakterler arasında farklar var. Fakat Guduric de en azından o yolda bence e, biraz e, aşamalar kat etti. Özellikle son iki aydaki performansı gerçekten umut verici.